Suriye konusunda geldiğimiz noktayı şimdi konuşacağız. İki canlı yayın konuğumuz var. CHP Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu ve MHP Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş öğle bültenine katılıyor. Sayın Loğoğlu, Sayın Türkeş, teşekkür ederiz peşinen katıldığınız için. Sayın Loğoğlu, sizle başlayalım isterseniz. Türkiye'nin uluslararası koalisyona Birleşmiş Milletler şemsiyesi dışında girmesi ihtimalini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu çok yanlış ve vahim bir hata olarak değerlendiririz. Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı olmadan yapılacak bir müdahale uluslararası hukuka kesinlikle aykırı olacaktır. Bugünkü uluslararası sistemde meşruiyetin tek kaynağı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin oy birliğiyle aldığı, bundan kasıt daimi üyelerinde katıldığı bir kararla vardığı sonuçlardır. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı olmadan yapılacak bir müdahale meşruiyetten yoksun olacaktır. Bu koalisyona efendim 4 yerine 20 ülke katılmış veya 30 ülke katılmış. Çünkü dün hükümet sözcüsünün bu yönde bir açıklaması vardı. Efendim katılan ülkelerin sayısı öyle az olmayacak şeklinde bir açıklama vardı. Bu sayı meşruiyet getirmeyecektir. Yani Güvenlik Konseyi şeyinden, kararından yoksun bir müdahale, katılan ülke sayısı, istekli ülke sayısı kaç tane olursa olsun o müdahaleye bir meşruiyet getirmeyecektir. Ayrıca bu konuda yapılan açıklamalar gerek Dışişleri Bakanı Davutoğlu gerek hükümet sözcüsü tarafından sanki bu iş oldu bitti, Türkiye bu Güvenlik Konseyi kararı olmadan da böyle bir koalisyona katılacaktır yolundaki açıklamaları aslında açıktan bir anayasa ihlalidir. Çünkü anayasamızın 92. maddesi bu yetkiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiştir. Hatta onu da bir sınırlamayla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiştir. Ne der? Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt dışına gönderilmesi uluslararası hukukun meşru saydığı hallerde olur şeklinde bir sınırlama vardır. Bu meşruiyet de biraz önce belirttiğim gibi Güvenlik Konseyi'nin kararıdır. Dolayısıyla hükümet yetkilileri tarafından bu yönde yapılan açıklamalar bu anayasamızın 92. maddesine aykırıdır. Meclise saygısızlıktır. Çünkü hatırlarsanız 1 Mart tezkeresinde de bu tezkerenin geçeceği varsayılmıştı. Ama öyle olmadı. Onun için AKP yetkililerinin hem meclise saygılı davranmaları lazım, hem daha önemlisi Birleşmiş Milletler denetçilerinin şu anda Suriye'de görevlerini tamamlamaya çalışan Birleşmiş Milletler denetçilerinin kimyasal silahlar konusundaki raporunun sunulmasını beklemek gerekir. O rapor Güvenlik Konseyi'ne sunulduktan sonra Güvenlik Konseyi bir tepki verecektir. Kimyasal silahlar kullanılması bir insanlık suçudur. Bunu yapanların mutlaka cezalandırılması gerekir. Ama bunu kimin yaptığı da şu anda belli değildir. Bütün göstergeler rejime işaret edebilir ama rejim de ben yapmadım diyor. Yani ben o tartışmaya girmek istemiyorum. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak baktığımız nokta bu araştırmanın sonucunu beklemek, denetçilerin raporunu beklemek ve o rapora göre Güvenlik Konseyi'nin alacağı tavrı görmek. Ondan sonra Türkiye'de bu konuda daha akıllı, daha Türkiye'nin ulusal çıkarlarına, güvenliğine yakışır bir diyalog içinde bu meseleyi tartışabiliriz.
Sayın Türkeş, siz nasıl değerlendiriyorsunuz uluslararası koalisyona girme ihtimalini Türkiye'nin?
Efendim Sayın Loğoğlu'nun da bahsettiği gibi bir kere Sayın Davutoğlu çok aceleci açıklamalarda bulunuyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisinde olan bir konuda ha orada 37 tane ülke toplandı, bu benim için yeterlidir, ben de buna dahil olurum. Şimdi Fil Dişi sahili de bir ülkedir, Tasmanya'da bir ülkedir. Şimdi bu 37 ülkenin öncelikle kimler olduğunu ve hangi sebeple girdiğine bakmak lazım. İkincisi, Türkiye'nin 911 kilometre Suriye ile sınırı vardır ve Türkiye'nin şartları farklıdır. Siyasi iktidarın da birinci önceliği ve sorumluluğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin topraklarını ve Türkiye vatandaşlarını korumaktır. Daha düne kadar Türkiye içindeki terör faaliyetlerini bitireceğim iddiasıyla ortaya çıktığında analar ağlamasın sloganıyla çıkanlar Türk askerini hiç vicdanları kanamayacak mı? Kendi kendine verdikleri hükümler doğrultusunda sağa sola yollamaya kalkıyorlar. Az önce yayına bize almadan önce hükümetin sayın yetkilileri Birleşmiş Milletler gözlemcilerinin kararını vermeden kararı vermişler. Yani Esad rejimi yaptı ve Esad'a karşı müdahale edilecek. Oysa ki Türkiye'nin bakması gereken bu kimyasal silahları kim kullandıysa ona karşı tavır almaktır. Yani ola ki Esad rejiminin dışında Suriye muhalifleri veya başka bir ülke, başka bir yapı bu kimyasal silahları Kullandı ise buna karşı da aynı keskin üsluplarını sürdürecekler mi? Buna çok dikkat etmek lazım. Yani o kendi kafasında zaten 2 sene önceden Esad rejimiyle ilgili kişisel bir, yani Türkiye'nin meselesi olmanın ötesinde siyasi iktidarın meselesi şeklinde konuya yaklaşıyorlar. Mısır'da da İhvan ilişkisi sebebiyle böyle bir yaklaşımları var. Siyasi iktidarın bunlardan uzaklaşıp Türkiye Cumhuriyeti'nin iktidarı olduğu idrakinde ve Türkiye'nin menfaatleri doğrultusunda bunlara davranması lazım. 37 ülke toplandı. Düne kadar Batı'nın bu tip oluşumlarına Haçlı orduları, Haçlı ittifakı diyenler bugün ne kadar kolay karar verebiliyorlar o Haçlı dedikleri ordunun içinde kendilerinin de yer almasına. Bunlar çok dikkat çekici meselelerdir.
Sayın Loğoğlu, elde bir tezkere var. 4 Ekim'de süresi dolacak olan tezkere. Bu hukuki zemin sağlamıyor mu?
Hayır, o tezkerenin kabul edildiği şartlar konusu doğrudan doğruya Türkiye ile Suriye arasında yani ikili planda Suriye'den gelebilecek bir tehdide, bir saldırıya karşı Türkiye'den Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce hükümete verilen bir yetki. Bu sefer farklı olan durum işte bir istekli ülkeler koalisyonuna katılarak Suriye'ye bir askeri müdahalede bulunulması. Her halükarda Türkiye'yi savaşa sürüklemek isteyen bir iktidarın bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi mutlaka gerekecektir. Şunu da bilelim, yani bu işin teknik ve hukuki yönlerinden çok genel resme baktığımızda şunu görüyoruz. Türkiye'yi bir savaşa sürüklemek isteyen bir iktidar var. Buna karşın savaş istemeyen bir Türk halkı var. Türk halkının büyük bir çoğunluğu bugün AKP iktidarı tarafından izlenen Suriye politikasına karşıdır. Ama her halükarda bir savaşa kesinlikle karşıdır. Şimdi Sayın Davutoğlu, Sayın Başbakan dünya liderleriyle telefon görüşmeleri yapıyorlar. Onların söylediklerini dinliyorlar, kendi söylediklerini anlatıyorlar vesaire. Dinlenmeyen bir tek yer var. O da Türk halkının istekleri ve beklentileri. Türk halkına kulak verdiğiniz zaman Türkiye'nin bir savaşa girmesini istemeyen bir tablo görüyorsunuz. Esas kulak verilmesi gereken yer Türk halkının bu hissiyatıdır. Tezkere bu konu yani Birleşmiş Milletler'den bir karar çıkar mı çıkmaz mı o çok önemli. Fakat hükümetin bunu beklemeyeceği ve Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Fransa ve İngiltere'nin arkasından giderek böyle bir müdahalede bulunmak. Diyelim ki bulundular. Neyi çözmüş olacaklar Suriye'de?
Sınırlı bir hava harekatı ne işe yarayacak? Herhalde iki sonucu olacak. Yine bazı sivil insanlar, masum insanlar böyle bir saldırıda hayatlarını kaybedecekler. İkincisi, Esad'ın elini güçlendirecekler. Çünkü böyle bir saldırı neticesinde Rusya, Çin ve İran doğrudan bu çatışmalara katılmasalar dahi Esad rejimine vereceği desteği artıracaklardır. Daha sofistike silahlarla veya böyle bir saldırıda tahrip olunacak yerlerin, silahların yerine konulacak yeni ve daha gelişmiş sistemlerle. Buna karşılık Batılılar ne yapacak? Muhalefete daha fazla silah verecekler ve Suriye'deki şiddetin seviyesi ve can kayıpları birdenbire daha da yükselecektir. Bunu mu istiyor Batılılar? Bunu mu istiyor Türkiye? Bu mudur barış ve Suriye vatandaşlarına sahip çıkmanın yolu? Biz onun için diyoruz ki her ihtimale, yani ihtimal başarı şansı ne kadar düşük olursa olsun bu Cenevre 2 süreci dediğimiz sürecin tekrar gündeme taşınması ve Suriye'nin geleceğinin Suriye halkı tarafından muhalefetiyle, rejimiyle belirlenecek bir ortama gidilmesi. Oysa şimdi savaş ortamına gidiyoruz. Barış mı, savaş mı? Hangisi daha tercihe şayan? Biz Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz ki daima barışı, daima diyaloğu, daima diplomasiyi tercih edeceksin.
Sayın Türkeş, az önce Sayın Loğoğlu'nun dile getirdiği bu yararsız, hatta daha çok can kaybı anlamına gelir böylesi bir müdahale görüşüne katılıyor musunuz? Bir de bu 4 Ekim tezkeresine partinizden evet oyu çıkmıştı. Şimdi yeniden bir tezkere konusu meclis gündemine gelir ise nasıl yaklaşırsınız?
Şimdi 4 Ekim'deki geçen sene konuşulan tezkere bizim savaş uçağımızın Suriye karasularında, hatta karasularının dışında düşürülmüş olmasının ardından meclise gelmiş olan bir meseleydi ve tamamıyla Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk insanının güvenliğini temin ile ilgili verilmiş olan bir destekti. Bugün ise ele alınan konu Türkiye'nin dışındaki bir konudur. Bazı basın kaynaklarında bu 1 Mart 2002'deki tezkere gibi bunun da Türkiye'de bazı yabancı güçlerin konuşlanmasını da ihtiva edeceğine dair bir takım söylentiler var. Tabii ki bunlar çok farklıdır. Şu anda daha önce geçen sene verilen tezkerenin süresi sona ermemiştir. 6 Ekim'e kadar süresi vardır. Meclisten siyasi iktidarın aldığı bir tezkere vardır ve bu yasaldır. Ama Bunu kullanarak bugünkü şartlara müdahale etmesi etik değildir ve etik olmayacaktır. Bunlar kendileri de farkında olacaklar ki dün Sayın Başbakan Yardımcısı yeni bir tezkereye ihtiyaç duyduklarını ve bunu da kendi başlarına istihsal üretmek niyetinde olduklarını belirliyor. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf ediyor, gayet saygısızca bulduğum bir üslup içinde Milliyetçi Hareket Partisi de ağzını büküyor diye peşin, daha biz konuşmadan herhangi bir beyanda bulunmadığımız halde bizi de dışlayarak kendi meclisteki sadece siyasi sistemden temin ettikleri çoğunluğa dayalı olarak bir tezkereyi çıkartacaklarını söylüyorlar ki bunlar Türkiye açısından, Türkiye'nin güvenliği açısından, Türkiye'nin dış politikası açısından ve Türk insanının yarınları açısından tehlikeli adımlardır. Yani kendini herhangi bir dışarıdaki siyasi yapıyla özdeş buluyorsun diye, onu kendine daha yakın hissediyorsun diye, ihvan bir sorumluluğun olduğunu düşünüyorsun diye Türkiye'yi sorumluluğa hiçbir siyasi iktidarın sokmaması lazım. Türkiye'deki siyasi iktidarların sorumluluğu kendi vatandaşına ve kendi ülke topraklarına yöneliktir. Tabii ki Suriye'de olan olaylar üzücüdür. Ama az önce de belirttiğim gibi siyasi iktidarın şu açıklamayı yapması lazım. Yani Birleşmiş Milletler gözlemcileri bu analizi yapıp bitirdiğinde bunun suçlusu kim çıkarsa çıksın aynı üslubu korumaları lazım. Yoksa bugünkü hükümetin yetkililerinin yaptığı gibi bu nasıl olsa Esad yapmıştır, Esad rejimi yapmıştır. Biz de bunu bahane ederek Esad rejiminin üstüne yürürüz. Uluslararası politika açısından da geçerli bir yaklaşım değildir. Türkiye açısından da çok sakıncaları olduğunu düşünüyoruz.
Peki Sayın Türkeş, sorunun ilk bölümüne bir de dönelim. Böyle bir müdahale BM kararı beklenmeden yapılacak olursa yarar mı getirir, yarardan çok zarar mı getirir, ne dersiniz?
Şu andaki verilere ve siyasi iktidarın sorumlularının açıklamalarına göre zarar getireceği görünüyor. Yani Türkiye açısından Batı ülkeleri veyahut Suriye'nin diğer komşu ülkelerinden farklı Türkiye'nin değerlendirmemesi lazım. Tabii kimyasal silah kullanımı hoş bir şey değil ama Türkiye'nin önceliği az önce de belirttiğim gibi kendi milletinin ve kendi topraklarının güvenliğidir. Siyasi iktidarın da buna göre bakması lazım ama 37 ülke, yani burada rakamların bir önemi yoktur. 37 ülke, 67 ülke, Birleşmiş Milletler'de kayıtlı 223 ülke var.
Her halükarda bunların içinden 30-40 tane bu doğrultuda karar verecek ülke bulursunuz. Ama az önce de belirttiğim gibi unutulmaması gereken şey Türkiye'nin uzun bir sınırı vardır ve Suriye'de her olan olayın Türkiye'de yansımaları olacaktır. Siyasi iktidarın buna bakması gerekir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da tezkere-i şayet gündeme getirirlerse biz bu perspektif içinde konuyu değerlendirip öyle karar vereceğiz.
Sayın Loğoğlu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısı göz önüne alındığında Suriye konusunda oradan etkili bir karar çıkması beklenebilir mi?
Şimdi tabii ne beklediğinize bağlı. Eğer AKP hükümetinin beklentileri çerçevesinde konuşursak bir askeri müdahale kararı çıkması istenir. Oysa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin denetçilerin sunacağı raporun içeriğine göre Suriye'ye yaptırım uygulaması da gündemde olabilir. Yani Suriye rejimini sadece silah zoruyla değil, başka yöntemlerle bu rejim üzerinde baskı kurarak yola getirmek yöntemi de seçilebilir. Ben bir önceki sorunuza bir cümle eklemek istiyorum. Yani böyle bir müdahale yarar mı getirir, zarar mı getirir? Şunu bilelim. Böyle bir müdahale sadece Suriye ile sınırlı kalmayacak neticeler de doğurabilir. Yani bölge ülkelerini içine alabilecek bir çizgiye, bir sarmala dönüşebilir. Ve bundan en fazla, en fazla Türkiye zarar görür. Çünkü gelip Suriye, Fransız askerleri veya İngiliz askerleri burada savaşacak değil. Yine bunun külfeti Türkiye'ye düşecektir. Türkiye'nin silahlı kuvvetlerine, belki kara kuvvetleri unsurlarına düşecektir. Yani hangi açıdan bakarsanız bakın, Batı'nın öncülüğünü yapacağı bir savaşın, bir çatışmanın sahadaki faturası Türkiye'ye çıkarılacaktır. Birinci Körfez Savaşı'ndan hatırlayın. Efendim bir koyup üç alacaktık. Türkiye'nin o savaş sırasında uğradığı ekonomik kayıplar bugün dahi hala telafi edilmiş değildir. O nedenle Türkiye'nin ayağını denk alması lazım. Bu savaş çığırtkanlığını bırakması lazım. Biz çok kaygılıyız. Çünkü bir inanılmaz bir şeyle, hevesle, sanki böyle davullar, zurnalar çalarak Suriye'ye karşı bir askeri müdahale arzusu görüyoruz. Bunun öncülüğünü ve çığırtkanlığını da maalesef kendi hükümetimiz yapıyor. Türk halkı buna karşı çıkmalıdır.
Sayın Türkeş, biraz öneriler mahiyetine de geldik artık, toparlamak maksadıyla da soralım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Suriye konusunda geldiğimiz noktadan sonra önerisi nedir?
Şimdi efendim bir kere Türkiye'nin bu konuda Birleşmiş Milletler'in gözlemcilerinin bu tetkikinin neticesini beklemesi lazım ve tarafsız olarak, yani ilk günden itibaren farklı ülkelerin istihbarat kuruluşlarındaki, umuyorum ki Türkiye'de bunların içindedir. Bu Birleşmiş Milletler gözlemcilerinin dışında da bu konuyu tahkik etmektedirler. Bir kere bunun mutlaka doğru neticelerinin bulunmuş olması lazım. Yani bunu bir bahane edip Suriye'ye saldırmak için bu bir vesiledir demek yerine buradaki hata nereden kaynaklanmıştır ve buna karşı bunun tedbiri nasıl alınabilir tarzında bakılması gerekir. Ve bütün dünya üzerindeki, onun için Birleşmiş Milletleri ısrarla söylüyoruz, dünya üzerindeki genel kabullerin dışında kendimizi maceraya atmak üslubundan da şiddetle kaçınmamız gerekiyor.
Sayın Loğoğlu, soru aynı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerileri Suriye politikası konusunda.
Bizim iki temel önerimiz olacaktır. Birincisi bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı olmadan Suriye'ye bir askeri müdahale sevdasından vazgeçilmelidir. Türk hükümetinin yapması gereken ilk iş budur. İkinci iş ise biraz önce de işaret ettiğim gibi Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde ilgili ülkeleri ve Suriye'deki tarafları bir araya getirmeye planlayan bir Cenevre 2 süreci var. Dikkatler ve bakışlar savaştan Cenevre 2 sürecine döndürülmeli ve Türk hükümeti bu sürece içtenlikle, samimi bir şekilde ve tam olarak destek vermelidir. Bu doğrultuda da hem Suriye muhalefeti üzerinde ve bana göre hala aşılabilecek bir kanaldan Suriye rejimi üzerinde barış yolunda, şiddetin sona erdirilmesi yolunda her iki tarafa da, Suriye'deki her iki tarafa da Türk hükümetinin telkin ve tavsiyelerde bulunmasıdır.
Sayın Loğoğlu, Sayın Türkeş, bir kez daha teşekkür ederiz yayına katkınız için. Sağ olun.